Ergündiler Takvim Gazetesi. Defans. Depremin yaralarını sarmak için herkes canla başla çalışıyor. Devlette, millette alanda. Kavgamız, gürültümüz eksik olmasa da muazzam bir birliktelik var. Bütün bunlarla birlikte ülke seçime gidiyor. Şu an için on dört Mayıs'ta sandıklar kurulacak gibi duruyor. Peki, içeride ve dışarıda durum ne? Kim ne bekliyor? Kim kimi destekliyor? Soru çok. Muhalefetten başlayıp ilerleyelim. Daha önce de söylediğim gibi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Ekmeleddin İhsanoğlu'nu M H P ile birlikte destekledi. Partisinin haberi bile olmadı. Kimseyle de paylaşmadı. Dayattı. Seçime gidildi. Aradan zaman geçti. Yine seçim sandıkları kuruldu. Kemal Bey bu kez gel bakalım Muharrem dedi. Yine kaybetti. Sonrasında Muharrem İnce ile yollar ayrıldı. İnce parti bana destek olmadı dedi ve gitti. Ancak bu kez Meral Hanım'ın tepkisinden de anlaşılacağı gibi Kemal Bey Nuh diyor peygamber demiyor noktasında. Etrafındaki pek çok isme kendi adaylığını ilan ettirdi. C H P liderine yakın isim Altılı Masa Genel Başkanımızın adaylığı için toplandı dedi. C H P bunu tashis etmedi. Meral Hanımsa unutmadı. Her fırsatta dile getirdi. Biz noter değiliz açıklamasını yaptı ve buna yakın şeyler zaten bilinmekte. Kemal Bey neden bu kez çok ısrar ediyor sorusunun cevabı tüm olan biteni anlatmaya yeterdi. Ancak soran yoktu. Neden daha önce aday olmayıp kimsenin tanımadığı bir ismi Erdoğan'a rakip gösteriyordu da şimdi kendisini öne atıyordu? Bu işin küresel denge tarafında neyi vardı? Sanırım biraz bu taraftan bakmak gerekiyordu. Kemal Bey'in Abdullah Gül Bey'le teması var mı? İletişimi var mı? Olduğunu gördük. Doğal mı? Son derece doğal. Peki Davutoğlu ile arası nasıldı? Hep iyi oldu. Birlikte hükümet kuracak kadar birbirlerine sıcak bakıyorlardı. Olumlu mu? Kesinlikle. Ali Babacan peki? Masanın ritminden anlıyoruz ki aslında birlikte düşünüp birlikte yol alabiliyorlarmış. Temel Bey'e gelince belki de Kemal Bey'le arası en iyi olanlardı. Bir de masanın en küçük ortağı olmasına rağmen C H P liderinin her dediğine kayıtsız şartsız evet diyen Demokrat Parti lideri var. Sanırım Kemal Bey AK Parti geçmişi olan herkesle oturup anlaşabiliyordu. Erdoğan hariç.
C H P lideri Kanal İstanbul gibi Osman Kavala için yazılan mektup gibi gelişmelerde Batı ile yan yana geliyordu. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Almanya, Hollanda, İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka, Kanada ve Yeni Zelanda'nın imzaladığı mektuba o da imza atabiliyordu. Ayrı düşmüyordu yani. Defalarca söylediğimiz gibi Altılı Masa, batılı değerleri Avrupa değerlerini benimseyen bir oluşumdu. Peki o zaman Kemal Bey ile Meral Hanım neden çatışıyordu? Soru bu. Üzerinde durulması ve çözülmesi gereken düğüm de bu. Unutmadan not etmekte fayda var. Kanal İstanbul ve Kavala mektubu gibi olaylarda İngiltere hiç yer almıyordu. Her zaman Ankara ile yürümeye özen gösteriyordu. Özellikle on beş Temmuz kalkışmasından sonra bu ittifak çok canlandı. İki başkentte pek çok konuda birlikte adım attı. Güzel mi? Harika. Devam edelim. Konu Türkiye olunca küresel çapta birlikte düşünenler bile ayrılabiliyordu. Türkiye meselesinde Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere farklı düşünüyor. İşte bu ayrışma altılı masaya yansıyordu. Mesela Ekrem İmamoğlu adaylığı isteyen bir siyasi figürdü. Yüzden fazla ülkenin konsolosluğunu toplayıp Boğaz'da çay partisi verecek kadar işe asılıyordu. İngiltere Büyükelçisi ile karda kışta yediği balık siyasi hayatının temel taşı haline geldi. Aday olmak istiyor ancak partisine arkasına dönüp gidemiyor. Yasaklı olma ihtimali bulunmasına rağmen vitesi arttırmakta sıkıntı yaşıyordu. En büyük desteği de içeride Meral Hanım'dan gördü. Saraçhane zaten bunun kanıtıydı. Peki ne oldu da Ekrem Bey geri çekildi? Geri durmak zorunda kaldı. Bunun içeriden okunacak tarafları vardır. Orasıyla ilgilenmiyorum. Ancak Washington İmamoğlu için kararlı, azimli, birlikte çalışılabilir iyi bir partner değerlendirmesini yapmıyordu. Tam tersi adaylık için her kalıbın şeklini alabilecek biri gibi görüyordu. Yani Washington, İmamoğlu'nun arkasında bulunmak ve destek olmak istemiyordu. Garip bir şekilde Balıkçı'daki görüşmede işe yaramıyor. Belli ki A B D'nin İngiltere'deki etkisinin sonucuydu bu. Meral Hanımsa İngiltere ile her zaman iyi olan Abdullah Bey'e destek olmayıp o frekanstan gerektiğinde uzağa düşen bir liderdi. Ancak İmamoğlu'nu destekliyordu. Garip değil mi? Hayır değil. Meral Hanım İmamoğlu'nu doğru kişi olarak görüyor. Washington'la da sorun yaşamayacağını düşünüyor. Ancak İmamoğlu'nu İngiltere ile ayrı, A B D ile ayrı E, Fransa ile ayrı fotoğraf vermesi suyu bulanık hale getiriyor. Almanya ile yakın temasla işi çıkılmaz hale getirmekteydi. Çin'e kadar uzanan bir hatta da görüldüğü oluyor. Amerika Birleşik Devletleri İmamoğlu'nun arkasında olmayınca temposu düştü. En azından şimdilik. Meral Hanım da elini çekmiş gibi görünmekte. Kazanacak aday diye devamlı çıkışlar yapan Akşener'e göre kazanacak olan kimdi? Bunu açıklamıyorlardı. Devam edelim o halde. Bana gelen bilgilere göre Abdullah Bey de Kemal Bey'i destekliyor. Davutoğlu ve Babacan gibi C H P lideri sık sık iktidarı Londra üzerinden eleştirirken kendisinin aynı frekansa talip olduğu ortadaydı. Başarılı olduğu nokta Avrupa'yı da yanında tutuyor. Bu az buz bir şey değildi. Dengeyi kuruyordu yani. Amerika Birleşik Devletleri tarafında işler istediği gibi değildi. Sanırım Meral Hanım'la bu noktada ayrılıyorlardı. Kemal Bey'in kullandığı frekans Akşener'e uzaktı. Bir de Washington'ın tutumu işi zorlaştırıyor. Meral Hanım kendisini çekiyordu. Peki arayı nasıl bulacaklardı? İşte burası mühendislik gerektiriyordu. Emin olun, çok güç oyuna burada dahil oluyor. Olacaktı da. İki liderin dün sabah yaptığı kahvaltı işi çözmüş olabilir mi? Pek sanmam. Meral Hanım Abdullah Bey'in adaylığına hayır derken Kemal Bey'e evet demez. Aklınız karışmasın. Uzun bir denklemin kısa özeti bu söylediklerim. Peki finalde bizi ne bekliyor? Her ne kadar istemese de Kemal Bey'e rağmen adım atmasa da küresel denklemde ve içeride önemli bir noktada bulunan Mansur Yavaş isminin önümüzdeki günlerde parlatılacağını düşünüyorum. Hatta kenarda tartışmalardan uzak tutularak korunduğunu da söyleyebilirim. Hemen bir hatırlatma. Abdullah Bey bir ara Mansur Yavaş için Beypazarı Belediye Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı için referans olmaz demişti. Yavaş ismiyle birlikte bir isim daha var, kenarda tutulan. O şok planı. Mansur Yavaş için Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı duruş sergilemeyeceğini biliyor. Tablo bu. Bakalım Kemal Bey Meral Hanım'ı ikna edebilecek mi? Yoksa şok bir hamleyle masanın hayır diyemeyeceği bir isimle mi karşılaşılacak? Az kaldı, bekleyelim. Peki Başkan Erdoğan tarafında durum ne?
Geri çekilip bakalım. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi oldu. yedi nokta dört ile Gölcük yıkıldı. İstanbul sarsıldı. Devlet ortada yoktu. Çaresizlik vardı. Bu koca yürekli millet sahne aldı. Enkaza koştu. Enkaz altında kalan devleti tutup çıkardı. İktidarı ise orada bıraktı. Aradan yıllar geçti. Nereden bilsin görevinin kendisine geleceğini? on beş Temmuz kalkışması yaşandı. Hemen yardıma koştu. Boğaz Köprüsü'nde hem devleti hem iktidarı çekip aldı. Kurtardı. Şimdi çok daha vahim bir tablo vardı. On şehrimiz resmen yerle bir oldu. Devlet ne yapacak, nasıl yapacak diye beklemedi. Yollara düştü. Milyonlarca insan birbirlerini tanımasa da bir oldu. Her yerden deprem bölgesine aktı. Enkazın başında durdu. Duramayan da kalbini yolladı. Elinden geleni yaptı. Ne kadar büyük bir millet olduğunu dosta, düşmana gösterdi. Bir daha, bir daha, bir daha. Yaptıklarıyla her kurumu kurtardı. Ülkenin geleceğini. Çok alkışı ve takdiri hak eden bu büyük milleti. Her şeye rağmen aksaklık da olsa, kusur da olsa bu milletle aynı yerde duran, yıllarca durmaya başaran Erdoğan'dı. Önemli makamlarda bulunmuş bir siyasi isim. Oğlunun milletvekili olması için Meral Hanım'la temasta. Ben öyle duydum. Bu da unutulmasın. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.